Burada görmüş olduğunuz fotoğrafı bu hale, burada görmüş olduğunuz fotoğrafı da bu hale getireceğiz. Çok basit birkaç tane tıklama yaparak. Yepyeni bir videodan herkese selamlar. Tekrardan çok güzel bir uygulama ile karşınızdayım. Tanımayanlar ve kanalda yeni olanlar için ben Seçkin. Lütfen videoyu beğenirseniz kesinlikle beğenmeyi ve destek olmak adına kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. HitPaw firmasının üçüncü uygulamasını inceliyorum bu sefer. Önceden iki uygulamasını incelemiştim. Video Converter uygulaması ve Apple Music'teki müzikleri M P üç olarak bilgisayarımıza nasıl indiririz? Bunlarla ilgili videolar yapmıştım. Bugün ise eski, yıpranmış, siyah beyaz, denoise almış, bulanık olan, çözünürlüğü düşük, kilobayt az, elimizde bir yaprak olan fotoğrafları telefonla çekmiş olabiliriz. O kadar çözünürlük düşük fotoğrafların bugün birlikte düzelteceğiz ve bunlara renk vereceğiz. HitPaw'ın bu uygulamasını, foto editör uygulamasını bugün birlikte inceleyeceğiz. Fazla zaman kaybetmeyelim. Hadi gelin arka tarafa, bilgisayarın başına geçelim. Orada videoya devam edelim. Öncelikle Google'a geliyoruz. HitPaw yazıyoruz. Şurada hitpaw nokta com'a direkt giriyoruz. Buradan ürünlerin içerisinden benim anlattığım HitPaw video dönüştürücü var. Biz burada fotoğraf geliştiricisini A L'yi tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra ücretsiz dene diyor zaten gördüğünüz gibi. Mac'in işte on nokta on beş ve üzeri cihazlarda kullanılabilir diyor. Ya da buradan da Windows sürümüne gidebilirsiniz. Buradan ürünümüzü indirdikten sonra direkt kurabiliyoruz. Ben direkt kurdum. Direkt kurduğum uygulamadan devam edelim. Fotoğraf editör uygulamasını açtım. Evet, karşımızda fotoğraf editör uygulaması. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ben bir de buraya bir dosya ayı-, ayırdım. Eski fotoğraflar olarak sizin için. O eski fotoğraflar üzerinden şimdi birlikte gideceğiz. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Benim çok sevdiğim eskilerde bir fotoğrafım var. Şimdi aklıma geldi. O eski fotoğrafımı AirDrop'la bilgisayara atayım. Şimdi benim küçüklük bir fotoğrafım var. Ben bu fotoğrafı çok seviyorum. Normal çıktı olarak işte ona on sekiz bir fotoğraf bu. Ya da ona on üç tam bilmiyorum. Bunun ben tepeden fotoğrafını çektim. Şimdi birlikte bu fotoğrafın daha çok netleştireceğiz. Bakın gördüğünüz gibi noise'lar var fotoğrafta. Şöyle sağına soluna bakalım. Böyle noise'lar var. İşte eski bir fotoğraf sonuçta. Bunu nasıl düzeltebiliriz? Denoise kısmına geliriz. Hemen buradan preview deriz. Ya fazla sürmüyor işlemler. on beş yirmi saniye kadar bir işlem sürüyor. Daha sonradan aradaki farkı zaten birlikte göreceğiz. Evet, bakar mısınız? Şimdi eski fotoğrafımız bu. Yeni hali bu olmuş. Ne kadar pürüzsüzleştirdi. Dilerseniz şöyle birlikte pürüzsüzlüğe bakalım. Bakın arka taraftaki noise'lar da gitti. Bu arada bin yedi yüz kırk üç kilobaytlık bir dosyayı üç bine bin dokuz yüz seksen altıymış. üç bin, üç bin çarpı bin dokuz yüz seksen altı, altı bin, altı bine dört bin yaptı. Buradan bunu gördüğünüz gibi yirmi dört bine on beş bin sekiz yüz seksen sekiz yapabiliriz. O zaman tabii ki dosya verileri daha çok artıyor. Sadece şunları göstermek istiyorum. Şuradaki noise'lar nasıl gitti görüyor musunuz?
Gördüğünüz gibi böyle bir eski fotoğrafımızı bu hale getirebiliriz. Hemen başka bir örneği ele alalım istiyorum. Mesela örnek veriyorum. Böyle çekilmiş bir fotoğraf var. Gördüğünüz gibi bulanık, karışık. Buna da denoise atabiliriz. Buna da face model atalım. Yani yüzleri birazcık bizlere pürüzsüzleştirsin ve fotoğrafın genelini yapacak mı ona bakalım. Evet, burada gördüğünüz gibi yüzleri tanıyor daha çok. Bakın yani çok bulanık olan bir şeyi face model attığımız zaman bu hale getirdi. Yani sizce başarılı değil mi? Yani bu fotoğraf bu hale geldi. Tabii ki yüzlerdeki hatları biraz değiştiriyor fakat ama inanılmaz bir sonuç değil mi? Onun yerine denoise atalım bakın. Bir de denoise'a bakın. Denoise'da daha böyle netleştirecek, bulanıklığı alacak. Burada face'te biraz suratta oynuyor. Bakın burada fazla suratta oynamadı. Sadece denoise attı. Noise'leri almaya çalıştı. Noise'leri almaya çalışınca böyle oluyor. Yani bilmiyorum, ben çok başarılı buldum. Bir fotoğrafçı olarak çok başarılı buldum. Ya da şöyle bir örnek verebiliriz. Muhammed Ali. Arka taraf sırf denoise, gördüğünüz gibi grain'ler var. Şunları bir alalım. Yani şöyle zoom yaptım. Nasıl? Sizin fikriniz nasıl? Çok merak ediyorum. Hadi yorumlar kısmında bunu belirtin. Diyelim ki noise'ları aldık. Böyle bir görüntü elde ettik. Şimdi ben bundan bir export alacağım. Masa üstüne export alıyorum öncelikle. Masa üstüne A A A dedim. Exportumuzu aldık. Daha sonradan ne yapacağız biliyor musunuz? Bu aldığımız fotoğrafı tekrar buraya atıyorum, export aldığım. Bakın bu kaymak gibi fotoğraf burada. Şimdi Muhammed Ali'ye bir efsane renk atalım değil mi? Bakın çok da hızlı bir şekilde atıyor. yüzde ellisi doldu bile, yüzde ellisinde çalışıyor. Şurada bir hata var gördüğünüz gibi. Çok çok daha önemli değil. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir renk attı. Daha başka ne yapabiliriz? Atamızın şu güzel fotoğrafını attım. Gördüğünüz gibi. Çok eski bir fotoğrafı. Noise'lar tekrardan dolu. Denoise atalım. Farka birlikte bakalım. Evet, gördüğünüz gibi zaten burada da bir göz kısık çıkmış. Bir göz açık olduğu için. Yalnız denoise'lar nasıl gitti? Bakar mısınız? Yani güzel bir şey katıyor. O noise'ları alışı falan başarılı bir şekilde yapıyor bunu. Fazla abartmadan yapıyor. Mesela en son olarak da şöyle bir fotoğraf var elimizde diyelim. Noise atalım ve daha sonradan da bunu bir renklendirelim. Bakalım nasıl bir sonuç bizi bekliyor. Çok hızlı bir şekilde ilerliyor bir de gördüğünüz gibi, hani fazla da bekletmiyor. Noise attıktan sonra fotoğrafın kalitesi yani baya baya bir gelişti. Daha sonradan bu kısımdan yüzde sekiz yüz bir kalite de verebiliyoruz buna. Yani öyle bir artısı da var. Evet, bunu yaptıktan sonra iki nokta altı megabayt oldu görüntümüz, görüyor musunuz? Yani çözünürlük de artmış oldu. Şimdi bundan bir export alıyorum. Buna S S S diyeyim. Desktop'a alalım. Hemen export aldım. Export'u geldi. Hemen buradan export'u yakalayıp tekrardan içine atıyorum. Export aldığımız görüntümüz bu. Bakar mısınız? Kılçıksız. Şimdi buna bir renk atalım. Yani artık bu yapay zekaya diyecek bir şey bulamıyorum. Önümüzdeki beş sene içerisinde daha da çok gelişeceğini düşünüyorum. Bakalım hangi seviyelere geleceğiz. Bence çok güzel sonuçlar elde ediyoruz. Şimdilik bu yapay zekayla daha da geliştiği zaman kesinlikle göz altlarındaki o gölgelere doluluk verecek. İşte kulaktaki gölgelere, elmacık kemikleriydi vesaireydi. Bütün hepsini yapacağına inanıyorum bu yapay zekanın. Çünkü hiçbir şey yokken böyle bembeyaz bir fotoğraf verdik ve fotoğrafın sonucu gördüğünüz gibi sonuç bu.
Siyah beyaz verilmiş bir fotoğraftan bize arka planı mavi, üstünü mavi, ten rengini bulup böyle yapması, saçlar, kravat. Gayet başarılı buluyorum. Evet, sizlere bu programla ilgili gösterebileceğim kısımlar bunlardı. Denoise, Fast model ve renk atışımız. Aşağıdan da çözünürlüğü arttırışımız. Bu şekilde basit iki üç tane tıklamayla bunların hepsini gerçekleştirebiliyorsunuz. Hadi gelin videoya devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi çok basit değil mi? Birkaç tuşa basarak zaten üç kısım yapmışlar. Denoise'ı, çözünürlüğü, netliği ve rengi ayarlayabiliyoruz ve export olarak bilgisayarımıza gördüğünüz gibi bu kadar basit bir şekilde alabiliyoruz. Ben uygulamayı çok beğendim. Sizler de açıklamalar kısmından direkt HitPaw'un sitesinden gidip buradan uygulamayı indirip eğlenceli bir şekilde ya da işinize yarayacak bir şekilde eski fotoğraflarınızı, anılarınızı kenarda biriktirmeye devam edebilirsiniz. Evet, bu videom da buraya kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destek olmak adına videoyu beğenebilir ve kanala abone olabilirsiniz. HitPaw'ın diğer videolarında görüşmek üzere diyelim. Benim diğer videolarımda da sizleri bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.